Yani Hakan Başkan burayı tam şey yaptı. Esnafla
İsmail Bey, hayırlı işler olsun.
İsmail Bey hoş geldiniz. Teşekkürler, sağ olun. Allah razı olsun.
Gayet sakiniz diyorsun.
Çok şükür.
<laughs> İyi olacak inşallah.
Buyurun oturun bir çayınızı için.
Yok, teşekkür ediyoruz.
Vallahi.
Emniyet Müdürümüz, Sağlık Müdürümüz, Jandarma Komutanımız, Kaymakamımız hep birlikteyiz.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Ablam Başkanı tanıyorsunuz zaten, Esnaf Odası Başkanı.
Hoş geldiniz.
Okullar, üniversite kapalıyken tabii durum biraz
İnşallah daha iyi olacak. Zaten Eylül'ü bekliyoruz ya. İnşallah o zaman daha güzel olacak.
inşallah. Ama lütfen dikkatli olalım arkadaş.
Olmaya çalışıyoruz.
Yani sayılar yükselirse, bak cumartesiyi açtık, kapatıyoruz şimdi.
Daha kötü. Evet. İnşallah daha şey.
Kimse, kimse bunu arzu etmiyor. Ama buradan da hep beraber çıkacağız. Lütfen bunu unutmayalım.
İnşallah çıkacağız ya. Hastalık Allah'ın hastalığı. Olsun.
Dikkatli olun. Hadi hayırlı işler olsun.
Teşekkürler, sağ olun. Teşekkür.
Koruyucu koymuyoruz. Mısır ekmeğimiz var. Mısır ekmeğiyle hamburger yapıyoruz.
Öyle mi? Lazlık var mı ya mısır ekmeği?
Bir gün misafir ederiz. Vaktiniz varsa misafir edebilirim.
Yok, şu anda teşekkür ederim.
Rica ederim.
Biz Karadenizliyiz de mısır ekmeğini hamburger yapıyoruz.
Mısır ekmeği, evet, bir tane mısır ekmeği bir buraya alabilir miyiz?
Yapma ya.
Böyle değil.
Sen Ankara'yız, Karadeniz.
Ya biraz daha yumuşak e, hamburgerli.
Yumuşak. Biraz değişik efendim Orijinal.
Bir isterseniz bir tadına baktıralım. Hemen bir köfte hazırlayalım hızlı bir şekilde.
Yok, ekmeğin tadına bakalım biz ya.
Ekmeği buyurun.
Ha, yani bir parça koparsana şey.
Buyurun. Çok özür dilerim.
Elim bol, tamam.
Tuna Bey, peçete, ıslak mendil lütfen. Bir de suyun
Evet, Karadenizli olmayanlar da yesin bir parça mısır ekmeği. Evet. Pasta gibi ha.
Pasta gibi, evet. Ya artık yeni model e, homemade burgercilerde poğaça tadında ekmekle servis ediliyor hamburgerler artık. Hemen ekmeği ayarlayalım arkadaşlar.
Bilmiyorum, güzel. Bitmek üzereymiş. Ha? Tamam. Okullar kapalı tabii. Dikkat ediyoruz. Nasıl, müşteri yok herhalde pek. Biraz tek. Öğrenciye yönelik. Yani dikkatliyiz, değil mi? Beyefendi hep birlikte aşacağız bu sıkıntıları. Dikkat edelim lütfen. Hadi hayırlı işler olsun. Sağ olun. Evet, tamam. Yok, tamam. Hepsi gayet iyi maşallah. Buyurun. Şöyle bunu ekleyin ama. Vallahi beyefendi inşallah hep birlikte işi aşacağız. Geçecek. Bütün dünya sıkıntıda. Ee, bütün Türkiye'de denetim yapılıyor. Arzu ediyor ve istiyoruz ki Antalya'mıza yakışanı maviye geçmek gerektiğini düşünüyoruz. Herkes böyle düşünüyor. Esnafımızla hem sohbet ettik hem denetimi yerine getirdik. Herkes sıkıntıda. Özellikle bu bölgede üniversite öğrencilerimizin yoğun kullandığı yeme içme yerleri. Ama tabii üniversitemizin kapalı olması, öğrencimizin olmaması e, ne yazık ki esnafımızı daha da mağdur etmiş durumda. Hep birlikte bu illetten kurtulacağız ama herkes Gereğini yaptığında inanıyoruz ki çok kısa bir sürede bu işten kurtulacağız. Bir yandan aşılama çalışmalarımız devam ediyor. Şehrimizde beş yüz bin civarında aşıyı tamamladık. Her geçen gün arttırarak devam ediyoruz. Esnafımızın duyarlılığından hoşnut kaldım açıkçası. E, genel anlamda on on beş iş yerine uğradığımızda genel manada kurallara uyulduğunu, dikkat edildiğini müşahede ettik. Bu güzel. İnşallah daha dikkatli olarak en kısa sürede kırmızıdan kurtulup önce Antalya olarak sonra da Türkiye olarak normalleşip birkaç ay içerisinde normal hayatımıza dönmek istiyoruz herkes gibi. Tabii turizm şehri, turizm şehri olduğu için çok hızlı normalleşmemiz lazım. Çok hızlı kırmızıdan kurtulmamız lazım. Ben bütün Antalyalı hemşerilerimize bunu hatırlatmak istiyorum. Bizim başka sorumluluklarımız var. Dolayısıyla bizim çok hızlı bir şekilde kırmızıdan kurtulmamız lazım. Bunu hep birlikte yapabiliriz. Antalyalı hemşerilerime güveniyorum. Hep birlikte inanırsak, azmedersek, karar verirsek başarabileceğimize inanıyorum. Lütfen çok kısa sürede kırmızıdan kurtulup turizm şehrine daha yakışır bir renkte, özellikle de mavide olalım istiyorum. Teşekkür ediyorum. Yani onları sıkıca denetliyoruz. Filyasyon ekiplerimiz, sağlıkçılardan oluşan ekiplerimiz, emniyet jandarmamız da destek veriyor. Diğer kurumlarımız da destek veriyor. Ee, hassasiyet bekliyoruz. Her manada hassasiyet bekliyoruz. Yani temaslıların bilinçli hareket etmesini istiyoruz. Sokaktaki, lokantadaki, kafedeki insanlarımızın dikkatli olmasını istiyoruz. Sayılarımız kaç kişi tam bilmiyorum şu anda.
Yani temas sayımız beş bine yakın. Şey, evet, izolasyonda olan.
Temaslı sayısı. Evet. Ama hastanelerde bir sıkıntımız yok. Yoğun bakımda bir sıkıntımız yok. Ee, rakamlarımız yükselmesine rağmen yoğun bakım doluluğumuz yüzde elli sekiz, elli sekizdeyiz.
yüzde elli sekiz tüm ilde.
Bir, bir sıkıntımız yok yani tüm il olarak söylüyorum. Ee, o hastane boyutunda bir sıkıntımız yok. Ama temaslı sayısı, pozitif sayısı çoğaldığında tabii doğal olarak daha hızlı yayılıyor. O yüzden lütfen herkes dikkatli olsun.
Kültür Mahallesi'nde üç bin beş yüz bir sokakta Kafeler Caddesi diye geçen caddeyi dinamik denetim modeli kapsamında denetledik. Sayın Valim de az önce röportajında söylemişti. Gerçekten esnaf ve sanatkar her şeyin farkında. Bu Covid ile ilgili en büyük sıkıntıyı, zararı esnafımız, sanatkarımız gördü. Buradaki yaptığı her hareketin kendine bir karar olarak döndüğünü de biliyor. Şimdi valimiz de gördü, kendisi de söyledi. Herkes girişte maskesi, dezenfektanı, işte ateş ölçeri hepsi şu anda mevcut. Gerçekten Antalya Valimiz bu noktada her zaman esnafımız yanında, bizimle beraber. Dün akşam da Antalya Esnaf Odalar Birliği'nde oda başkanlarımızla bir toplantı gerçekleştirdi üç saate yakın. Yani biz gerçekten esnaf ve sanatkar olarak bu sürecin hemen Hızlı bir şekilde bitmesi, işlerimizin açılması, para kazanması yolunda da üzerimize düşen görevi biliyoruz. Üniversitelerin esas burası, gençlerimizin uğradığı mekanlar. Üniversiteler kapalı olunca da burada şu anda gençlerimiz yok. Sadece burada oturan mahalle sakinleriyle işte yüzde sekseniye yakın bir iş kayıpları var. E, biliyorsunuz en son karara göre de Ramazan'da kapanıyor yeme içme yerlerimiz, lokantalarımız, kafelerimiz, pastanelerimiz. İnşallah Sayın Valimizin de dediği gibi bütün Antalya'da yaşayan vatandaşlarımızla birlikte maske, mesafe, temizlik kurallarına uyarak bu Covid'den, korona virüsünden pek yani en yakın zamanda kurtularak eski günlerimize dönme, dönme umudumuz var. Şu anda ilimiz yüksek riskli kırmızı grupta. E bundan dolayı da yani çok e, sıkıntı var. Alınan kararlar da hep esnafın üzerine karar alındığı için e ben buradan özellikle sizlerin aracılığıyla vatandaşlarımıza da seslenmek istiyorum. Gelin bu kurallara hep birlikte uyalım. Burada ilimizi kırmızıdan önce turuncuya, sonra maviye, hatta maviye geçirelim.